Depremin yaralarının sarıldığı Hatay'da çocukların üzerinden afetin izlerinin silinmesi için çeşitli etkinlikler yapılmaya devam ediliyor. Samandağ ilçesi Meydan Mahallesi'nde bulunan Azize Süleyman Ortaokulu öğrencileri yöresel halk oyunlarındaki yetenekleri ve başarılarıyla dikkat çekiyorlar. Afetzede öğrenciler depremin yaralarını silerken hem eğleniyorlar hem de öğreniyorlar. Depremzede çocukların hayali ise katılacakları yarışmada birincilik elde ederek Türkiye derecesi elde etmek.